Saatli Maarif Takvimleri ve İmşehir Köyü mutlu günler diler. on dört Nisan Çarşamba. Yağmur. Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin kuruluşunun elli sekizinci yıl dönümü. Turizm Haftası. Sigara, içki ve düzensiz beslenmeden kaçınarak kalbinizi koruyunuz. Türk Kalp Vakfı. Gül bahçesinde diken, ne gelen var ne giden. İftar vakti geliyor, çorbadır evde pişen. Dini öğütler. Tanrı'ya imanı olan bir insan, başkasının varlığının yok olmasını istemez. Çalışırsa kendisini de Allah'ın zengin edeceğine inanır. Haset, kibirden, cimrilikten, düşmanlıktan doğduğu gibi yaratılış itibariyle fena insan olmaktan da meydana gelir. Günün tarihi. iki yüz beş yıl önce bugün Bussa adıyla bilinen köle tacirlerince Afrika'da yakalanıp satıldığı İngilizler tarafından Barbados adalarına getirilen bir köle önderliğinde kendilerini sömüren beyaz toprak sahiplerine karşı o güne kadar görülmemiş büyük bir ayaklanma başlamıştı. Dört gün süren bu ayaklanma İngiliz askerleri tarafından bastırılmış ve Bussa'da öldürülmüştü. Bugün Barbados halkı Bussa'yı milli kahramanları olarak kabul etmektedir. yüz elli altı yıl önce bugün Abraham Lincoln bir tiyatroda oyun seyrederken Wilkes Booth tarafından kafasının arkasından kurşunlanarak vurulmuş, ertesi gün ölmüştü. yüz üç yıl önce bugün Doğu Beyazıt düşman işgalinden kurtulmuştu. seksen iki yıl önce bugün Nobel ödüllü romancı John Steinbeck tarafından kaleme alınan Gazap Üzümleri adlı eser yayınlanmıştı. otuz bir Mart vakası iki. üçüncü Ordu'nun isyana karşı harekatına Edirne'deki ikinci Ordu ve Rumeli ve İstanbul'daki gönüllü halk da katıldı. Hareket ordusu önlerindeyken Mustafa Kemal'in kaleme aldığı, ordunun amacını halka açıklayan bir beyanname halka dağıtıldı ve komuta değişikliği yapılarak ordunun başına Mahmut Şevket Paşa, kurmaylığına da Binbaşı Enver getirildi. Devamı yarın.